Bu videoda Trapper'daki tüm kıyafetleri üretme serisinde The Bronco Buster yani vahşi at terbiyecisi kıyafetini üreteceğiz. İhtiyaç listemiz iki adet kusursuz yaban domuzu postu, bir adet kusursuz çiftlik domuzu postu, bir adet kusursuz öküz postu, bir adet kusursuz koyun postu, bir adet kusursuz geyik postu, bir adet kusursuz çakal postu ve bir adet de kusursuz sığın geyiği postu. Yine ihtiyaç listemiz bayağı kalabalık. Hadi başlayalım. İlk avımız çiftlik domuzu olacak. Haritadaki bu konuma gelirseniz buradaki evin bahçesinde bayağı bir domuz var. üç yıldızlı domuzu seçiyoruz ve temiz bir atış yapıyoruz. Postunu alıp atımıza yüklüyoruz. İkinci avımız yaban domuzu. Haritadaki bu konum yaban domuzu bakımından bayağı zengin. Bu konumda gezinerek iki adet yaban domuzunu buluyorum ve avlıyorum. Postlarını alıp atıma yüklüyorum. Üçüncü avımız öküz olacak. Öküzün oyundaki İngilizce karşılığı ox olarak geçiyor. Haritadaki bu konuma gelirseniz bu çiftlikte öküz bulabiliyorsunuz. üç yıldızlı öküzümü seçiyorum. Kafadan temiz bir atış yapıyorum. Postunu alıyorum, atıma yüklüyorum.
Hey, friend.
Atımda yer kalmadığından gidip bu üç postu trapper'a satıyorum ve dördüncü avım için Valentine kasabasına atımı sürüyorum. Valentine kasabasının çiftlik kısmında üç yıldızlı koyunumu buluyorum. Temiz bir atışla vuruyorum. Postunu alıp atıma yüklüyorum. Sıradaki avımız geyik olacak. Geyiği de Valentine kasabasına yakın olan bu konumda buluyorum. Kafadan tek bir atışla avlıyorum. Postunu alıyorum ve atıma yüklüyorum. Sıradaki avımız çakal. Çakallar sürü halinde geziyorlar ve birçok yerde karşınıza çıkabilirler. Benim karşıma bu konumda çıktılar. Çakal avlamak için varmint rifle kullanmalısınız, yoksa postu bozulur. Aralarından üç yıldızlı çakalı buluyorum. Kafadan tek bir atışla vuruyorum. Postunu alıyorum ve atıma yüklüyorum. En son avım sığın geyiği olacak. Oyunda İngilizce adı elk olarak geçiyor ve birçok türü var. Herhangi bir türünü avlamanız yeterli olacaktır. Benim karşıma bu konumda dağ geyiği çıktı. Sniper tüfeğimle temiz bir atış yapıyorum. Ölmemiş, can çekişiyor hayvan. Daha fazla can çekişmeden öldürüyorum ve postunu alıp atıma yüklüyorum. Sıra geldi kıyafeti üretmeye. Trapper'a gidiyoruz ve tüm postları satıyoruz. Sonra Garment Set kısmında The Bronco Buster altındaki tüm kıyafetleri satın alıyoruz. Bence çok havalı bir kıyafet. Ceketi, eldivenleri ve şapkasını çok beğendim. Güle güle giyin.
Thank you.
That's what I heard.